I said, ooh, come on, baby, turn the lights off. Ooh, 'cause it's getting late. I said, ooh,
Şu an dünyanın en güzel ve en önemli modellerinden biri olan Alessandra Ambrosio'nun dumanlı göz makyajı kadınlar tarafından çok beğeniliyor. Artı merak ediliyor nasıl yapılıyor diye.
I know you're gonna try to hang tough. Ooh, you shouldn't hesitate.
Şimdi ise Alessandra Ambrosio'nun makyajsız yüzünde bu makyajın adım adım nasıl yapıldığını görüyor olacağız.
Had love to burn. You had a wounded heart. Eyes across a crowded room. Should we let this start? Oh, oh, yeah. Oh.
Bu görüntü klasik rock'n'roll tarzında bir göz makyajıdır. Burada öncelikle siyah kalem kullanacağız. Üst göz kapağına bir baz yapacağız. Gece siyahı kullanıyoruz. Kirpik diplerine iyice sürüyoruz. Sonra bunu da yoğunlaştırıyoruz.
Seksi kedi.
Aynen öyle. En doğru tanım. Şimdi yayıyoruz. Şu şekilde yayacağız. Dolayısıyla bir bütün elde ediyoruz. Tek bölgeyi kombinlemek gibi. Eğer isterseniz parmağınızla yayın. Dörtlü far kullanıyorum. Son derece koyu renklerde. Kalemle yaydığımız bölgenin üzerinden geçiyorum. Böylece derinlik kazandırıyorum. Bir başka püf noktası ise göz altına aynı renk değil farklı bir renk kullanmak. Burada ben koyu kahverengi kalem kullanıyorum. Niye böyle yapıyorum? Çünkü gözaltı bölgesini dengelemiş oluyoruz. Üst bölgeden farklı göstermiş oluyoruz. Başka bir far alıyorum ve göz altında yaptığımın aynını yapıyorum. Üst kısmına yine kahverengi sürüyorum. Böyle yayarak derinliğe kavuşturuyorum ama donuklaştırmıyorum. Etkili makyajla ağır makyaj arasındaki fark da bu.
Güçlü olmalı. Siyah dumanlı ve koyu dumanlı göz makyajı. Siyah maskara kullanılması en iyisidir. Bu da kaş renklendirici. Sıra geldi dudaklara. Bu ruj doğal dudak renginde. Pembe allık bu makyajda tuhaf durur çünkü seni sağlıklı göstermeye değil, seksi ve tehlikeli göstermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Ama hafif allık sürmek gerekir.
Makyaj sonrası böyle görünüyorum. Sonbahar makyajı. Ben sevdim çünkü rock'n'roll tarzında ve son derece çekici. Dışarı çıkmaya hazır bir görüntü.
Come on, baby, turn the lights off. Come on, baby, turn the lights off. Yeah. Come on, baby, turn the lights off. Yeah. Come on, baby, turn the lights off. Come on, baby, turn the lights off. Oh, yeah. Come on, baby, turn the lights off.
Sabah uyandınız ve saçlarınız bir türlü istediğiniz şekle girmiyor. Evet, saçlarınız muhtemelen o gün huysuzluk yapıyor. Hepimizin alışık olduğu bir durum. Aceleniz de var. Peki ne yapmalı? Çözümü son birkaç sezondur podyumlarda ve ünlülerin kafalarında bol bol gördüğümüz ve sıkça gördüğümüz saç aksesuarları.
Rabiosa, if you don't get enough, I make it double.
Şimdi burada ilk önce üzerimdeki cekete göre bir saç aksesuarı seçiyorum. Zımbalı olan bir saç bandı.
You know I want you amarrado aquí.
Biliyorsunuz bu sene zımbaları çok görüyoruz her yerde. Üzerimde gördüğünüz gibi cekette de var, yakasında var, kolunda var. Diyelim ki böyle bir ceket giydiniz, bir yere gideceksiniz ve saçlarınız bir türlü şekil almıyor. Şunu yapabilirsiniz. Ben bundan iki tane aldım. Bazen mağazada bu saç bantlarını tek başına değerlendirmeyin. Mesela iki tane böyle takarsam acaba ne olabilir diye de bu alternatifi hep göz önünde bulundurun.
Şu şekilde taktım. İkinciyi takarsam ne olur? Bir bakalım. Evet. Biraz daha farklı durdu. Bu şekilde mesela kullanabilirsiniz veya biraz daha birleştirebilirsiniz ama ben şu şekilde kullanmayı şu an tercih ediyorum. Evet, hazır. Diyelim ki üzerimdeki kazak gibi biraz böyle bir romantik bir tarz yapmak istiyorsunuz. O zaman buradaki iki taç hemen benim elime geliyor. Soft bir pembeye sahip. Üzerinde taşlar var. Şimdi bundan da iki tane kullanacağım. Diğerini ise taşlarını buraya gelecek şekilde takıyorum. Evet. Bu tabii size de kalmış bir şey. Yani ne tarafta taşları bu tarafta yoğunluk istiyorsanız ikisini de aynı yerde kullanabilirsiniz şu şekilde. Ama bence öbür türlü daha güzel duruyor. Yine böyle isterseniz böyle tutabilirsiniz veya birleştirebilirsiniz. Ben bu sefer birleştireceğim. Bunu istiyorsanız bu şekilde saçlarınızı arkaya atarak kullanabilirsiniz. Veya şöyle saçı şöyle tutup hafif yükselterek arkada şöyle bir balerin topuzu yapıp böyle yaparak hemen huysuzluk yapan saçlarınıza şekil vermiş olursunuz. Gördüğünüz gibi çok basit. Buradaki yükseltiyi istediğiniz gibi kendiniz oynayabilirsiniz. Eğer yüzünüz çok yuvarlaksa biraz daha böyle yükselterek göz yanıltmasıyla yüzünüzü daha uzun gösterebilirsiniz. Şu şekilde. Önceden belki bir krepe atabilirsiniz. Evet, böylece gördüğünüz gibi hazır. Evet, bu sene bu üzerimde gördüğünüz büyük kalın trikoların sezonu. Her sene tabii ki var triko ama bu sene gerçekten altın çağını yaşıyor. Özellikle böyle büyük büyük kalın kalın olanlar. Böyle bir kazak giyeceğiniz bir gün. Belki ışıltı katabilirsiniz kontrast yaratmak için. Çünkü bu sene bu kontrast yaratmak da çok moda. Mesela bu üzerimdeki trikonun sıcaklığını veren bu dore bir taç var elimde. Mesela şu an saçımın durduğuna göre şunu şöyle takacağım. Bu şekilde takabilirsiniz. Veya bunu şöyle hafif çevirdiğiniz zaman kendi içinde hiç geri çıkarmadan böyle hafif bir yükselti yarattığı için de o huysuzluk yapan saçlarınızı daha bir farklı kurtarmış oluyor.
Veya yine bu şekilde de takabilirsiniz tabii ki. Açıkçası bu saç aksesuarlarını takarken biraz oynayın. Çünkü nasıl bir efekt yaratacağınızı hiç önden kestiremezsiniz. O yüzden böyle istediğiniz gibi takın, bakın ne yapıyor, biraz oynayın. Mesela şöyle bir şey yapabilirsiniz. Hem böyle daha spor bir hava yaratmış olursunuz. Şu şekilde arkadan bir at kuyruğu yapıyorum. Evet, bu at kuyruğunu böyle yan alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir model daha çıktı. Şimdi böyle en ufak bir oynatmayla şöyle hafif yaptığım zaman hemen saçın gördüğünüz gibi bütün şeklini değiştirme gücüne sahip. Veya yine bu modelde şu şekilde kullanabilirsiniz. Ama ben sanırım bunu beğendim. Evet, işe gidiyorsunuz ve saçlar şekil almıyor bir türlü. Ne yapabilirsiniz? Elimde bu saç aksesuarlarının lastikli versiyonu var. Bunları sadece illa böyle takacaksınız diye düşünmeyin. Şöyle tersinden takabilirsiniz. Ensede kalacak şekilde ayarlıyorum saç bandını. Lastiği buraya yerleştiriyorum. Şu şekilde. Ve saçları önden çıkarıyorum ki lastiği kapatmam gerekecek çünkü. Evet. Şu şekilde lastiği kapatabiliyorum. Şimdi gördüğünüz gibi saçı böyle burada dağınık bir şekilde tepede topluyorum. Evet ve hazır.
Okay, we wrote this for a purpose to motivate you at this time. With this hypnotizing bassline, please feel free to lose your mind and get high, get money, get sex, get real, all intertwined. Oh yeah, this is stadium music. 50.
Diyelim ki bohem bir tarzı seviyorsunuz veya bohem bir tarzınız var. Benim üzerimde de şu an öyle bir bluz var. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Yine böyle lastikli bir saç aksesuarı alıyorum. Ve bu şekilde tam o tarzı yansıtan bir şekilde takıyorum.
Look at you, look at me.
Eğer bu yetmediyse, ya biraz ışıltısı olsun diyorsanız eğer, şöyle bir taç var elimde. Bunlar artık böyle sadece gelinler takıyor diye düşünmeyin. Dediğim gibi son birkaç sezondur podyumlarda ve ünlülerin saçlarında artık bol bol görüyoruz. O yüzden hiç çekinmeden kullanın günlük hayatınızda da. Evet, şöyle bir şey de akattığımda
This is Stadium.
Hem böylece iki tane farklı taş taktığım için rastgele takılmış o bohem havasını da yansıtmış oluyor. Hem de bu ışıltıları güzel bir yansıtma yapmış oluyor. Biraz çünkü üzerimdeki gördüğünüz bluz biraz rengi soluk, biraz onu aydınlatmış olabilir. Sizi de aynı şekilde bu şekilde kullanabilirsiniz.
Look at you, look at me, look at you, look at me.
Şimdi elimde bu tokalı saç aksesuarları var. Bunları biliyorsunuz, tanıyorsunuz zaten. Böyle tokalı olan. Böyle üzerimdeki bir kazak için ister bunu ister bunu seçebilirim. Ben bunu seçiyorum. Şuradan şöyle ortadan ve şu şekilde tokayı takıyorum. Sonra saçlarımı arkadan örüyorum.
All they looking for is, all they ask for is, they keep wanting that.
Evet, bu da alternatif bir model. Ben böyle yaptım. Siz bunu istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ama gördüğünüz gibi hemen huysuz saçlara anında çözüm buluyorlar.
Let's get right, let's get right, let's get
Elimde bu iki gösterişli toka var. Diyelim ki bir doğum gününe gideceksiniz veya bir partiye gideceksiniz, davete gideceksiniz ve bu saçlar gerçekten hiç beklenmedik bir anda huysuzluk yapıyor. Bunları hemen kullanabilirsiniz. Böyle içinde de morlar var. Ben de üzerime böyle mor bir şey giydim. Ama zaten yeşile ve maviye çok güzel yakışan bir renk. Şimdi bunda birkaç alternatifiniz olabilir. Ben bir tanesini deniyorum. Saçlarımı ilk önce böyle yana alacağım. Şu şekilde arkada bir balerin topuzu yapabilirsiniz.
you, look at me.
İsterseniz böyle çok maksimum bir efekt istiyorsanız buraya koyabilirsiniz, takabilirsiniz. Bu şekilde. Belki daha uzun tutmak için şöyle bir şey yapabilirsiniz.
Not just 'cause I'm on a hind, homeboy is
Şu şekilde veya yan yana takabilirsiniz.
money, get sex, get real, all intertwined. This is stadium music.
Veya istiyorsanız bu tarafta değil, bu tarafta da kullanabilirsiniz.
Get right, let's get right, okay, okay.
Şu şekilde de bu tarafta da kullanabilirsiniz.
Let's get right, okay, okay. All the girls want, all they looking for is, all they ask for is, they keep wanting that. Look at you, look at me, look at you, look at me.
Veya böyle yüzünüze yakın kullanmak istemiyorsanız saçlarımı şöyle gördüğünüz gibi hiç açmadım bile arkayı. Şu şekilde arkaya tarıyorum.
It's a new day.
Şöyle birini bir yana, diğerini ise
Okay. All the girls want, all they looking for is, all they ask for is, they keep.
gördüğünüz gibi evet böyle arkada sanki bir kanat gibi açıldılar. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Yani seçenekleriniz sonsuz ama anında bütün saçı değiştirme gücüne sahip gerçekten. Rengi çok güçlü. Bu şekilde belki bir makyaj yapabilirsiniz veya mor tonlarında bir makyaj yapabilirsiniz ve partiye hazırsınız.
Let's get right, let's get right, let's get right, okay.
Evet, gördüğünüz gibi bu sene çok moda olan saç aksesuarlarıyla huysuzluk yapan saçlarınıza şekil vermek çok kolay. Görüşmek üzere.
They keep wanting that. Look at you, look at me, look at you, look at me.